Kyrr.io'dan herkese merhaba. Bu rehberde borsalara nasıl U I D ekleyebilirsiniz ve nasıl referans iadelerinizi geri alırsınız, bunu öğreneceksiniz. Sağ üst kısımda bulunan U I D ekle kısmına tıklıyoruz. Buradan sonra karşımıza belli borsalar çıkıyor. Ben önceden Binance üzerine eklemişim. Burada Bitget, O K X, Phemex, Bybit, F X tarafı için PrimeXBT, A A X borsaları mevcut. Burada bulunan hesap oluştur kısmına tıklayıp hesap oluşturabilirsiniz. Kyrrio ile birlikte hesap oluşturmanız gerekiyor. Bunun sebebi ise komisyon iadelerinizi alabilmeniz için bizim altımızda bulunan U I D'ye erişmemiz gerekiyor. Burada kolayca user I D'lerinizi, müşteri numarası olarak da geçer, yazabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradan hesap oluşturup buraya yapıştırmak, I D'nizi ve kaydetmek. yirmi dört saat sonra işlemlerinizden sonra hesabınıza yansır. Örneğin bana yansıyan tutarı ekranda görebiliyorsunuz. Peki para çekmek için ne yapmalıyım? Cüzdanın sağ tarafında bulunan para çek kısmına geliyoruz. Burada B U S D veya Türk lirası olarak çekim yapabiliriz. Para çeke basıyorum. Sonrasında buraya B U S D adresimi yazıyorum. B U S D B E P yirmi olarak geçiyor. Yani bu Binance Smart Chain. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Öteki türlü işleminiz gerçekleştirilmeyebilir. Adresimi buraya yapıştırıyorum. on dolar çekmek istiyorum. Minimum on dolar çekebiliyorsunuz B U S D olarak ve göndere basıyorum. Aşağıda gördüğünüz üzere işlem durumunda bekliyor yazıyor. T R için ise aynı şekilde yeniden para çeke basıyorum. Geri kalan miktarı ben T R olarak çekmek istiyorum. Ad, soyad, I B A N ve miktarı doldurduktan sonra göndere basıyorum. Aşağıda bulunan işlem geçmişinden T R veya U S D T cinsinden işlem geçmişinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Kyrrio ile referans iadelerinizi almak bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Referans geliriniz sizde kalsın.